Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Niyetimizde aşk, iş, sağlık, genel bir yorum olacak. Haftaya nasıl başlayacağız? Haftanın 5 gününde bizleri neler bekliyor? Hem aşk, hem iş, hem sağlık konusunda genel böyle ne görüyorsam onları sizlere yorumlayacağım. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Ve en önemlisi kolektifin en yüksek hayrına bakıyorum. Zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren de izliyorsanız o zamana ait bir yıldızname videosu olacak bu. Bunu da ayrıca belirtelim. Süper teşekkür et tuşundan her gün gönderdiğiniz hediyeler için de ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Yani her gün muhakkak bir iki kişi yolluyor. 3 kanal olunca her birinden bir iki kişi böyle çok mutlu oluyorum. Rabbim böyle sizleri de sevindirsin. Yani aslında burada tutar ya da hediyenin boyutu önemli değil. Sadece böyle düşünüp önemsemeniz beni çok mutlu ediyor. Yoksa kimsenin burada bir 20 TL'ye ya da bir 5 TL'ye falan ihtiyacı yok. Bunu herkes de çok iyi biliyor. Şu an bir markete gidilse hiçbir şey alınmayacak. Ama tanımadan, bilmeden bir kişiye bunu yapabiliyorsa gönlünün güzelliği, yüreğinin güzelliği umarım böyle önüne çıksın. Ben de bunları güzel, hayırlı, yararlı bir şekilde kullanacağım arkadaşlar. Bunu da ayrıca belirteyim. Bir önceki hediyelerimizde olduğu gibi onu da paylaşımını yapmıştık zaten. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa arkadaşlar Instagram'ı takip edin. Short videolarını takip edin. Topluluğu takip edin. Ben sürekli aktif bir şekilde elimden geldiğince paylaşımlar yapıyorum. Bugün bir tane atacağım. Bilmiyorum hangi kanal en son aktifse bende ya da en çok yorumu, en çok izlenmeyi hangi kanal alıyorsa onunla paylaşacağım. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Gelen her mesajı önemsiyorum ve gelen her mesajı da dikkate alıyorum. Bunu da belirtmek istedim. Oradaki mesajları dikkate alarak da niyetime dahil ederek de yorumlar yapacağım. Hadi bakalım bütün hayrın olsun. Çok konuştun Hanzade. Kısa kes Hanzade dediğinizi duyar gibiyim. Ay, ay. Bir dargınlık var arkadaşlar. Biriyle bir dargınlığınız mı olmuş? Şubat ayı, 7. ay ve 4. ay olarak gözüküyor. Bir dargınlık var. Özellikle böyle cuma gününden başlayan bir dargınlık olmuş. Sanki böyle hafta sonu başlamış bu dargınlık. Haftanın ilk süresinde devam etmiş. Yani böyle bir pazara denk gelmiş olabilir. 7 son gün olduğu için. Yani aylara bölüyoruz. 2. ay, 7. ay, 4. ayla bağlantılı olarak. Ama burada Şunu belirtmek istiyorum. Şubat olabilir, Temmuz olabilir, 4. ay olabilir arkadaşlar, Nisan ayı olarak. Ama ben şunu nasıl hissettim biliyor musunuz? Şubat ayında yaşanılmış bir tartışma var, bir ayrılık var, bir kopma var. Yani sanki böyle dönüşü, telafisi olmayan bir kırgınlık, küslük de olabilir bu. Yani Şubat ayının 7'sine de denk gelmiş olabilir, Şubat ayının 4'üne de denk gelmiş olabilir. Bir kırgınlık olmuş olabilir, bir veda olmuş olabilir. Yıldıznamemiz diyor ki burada bir ayrılık var. Bu ayrılığın tarihleri ise Şubat ayı, Şubat ayının 7'si 4'ü olabilir. Ya da Şubat ayı ile beraber Temmuz ayında olabilir. Temmuz'un 2'si 4'ü olabilir. Ya da Nisan'ın 7'si 2'si olabilir siz değerli izleyenlerim. Tabii kolektif olunca kimler bu süreci yaşadıysa yorumlara yazıp belirtecek. Ama 7 rakamı çok ağır basıyor arkadaşlar. Yani Şubat ayının da 7'si olabilir, Nisan ayının da 7'si olabilir. O süreçten bu sürece gelen bir kırgınlık, küslük yıldıznamemize gözüküyor ama şunu da belirtiyor. Siz hiçbir zaman hanımefendiliğinizi ya da şu an beni izleyen eril izleyenim, dişil izleyenim, hiçbir zaman hanımefendiliğinizi ya da beyefendiliğinizi bozmamışsınız. Ağzınızdan kötü bir söz çıkmamış. Karşı taraf sizin hakkınızda konuşmuş olabilir, söylemlerde bulunmuş olabilir, oturmuş olabilir, kalkmış olabilir, arkanızdan yani kuyunuzu kazmış olabilir. Ama siz ne yaparsanız yapın, o hiçbir şekilde iflak olmayacak arkadaşlar. Yani siz ona bu kapıyı açarsanız, o kapıdan girse bile, düzeldiğini düşünseniz bile o kişinin kalp tarafı kapkara olarak gözüküyor. Yani kararmış, kalbi kararmış. Kalbinin kararması evliliğine, işine, ilişkisine, evlatlarıyla olan, komşularıyla olan, eş dost arkadaşlarıyla olan ilişkilerine de yansımış zaten bir şekilde. Ama burada ne yaparsa yapsın, ne yaşanırsa yaşansın hiçbir zaman düzelmeyecek bir karakterle savaş halindesiniz. Bu karakter iyileştiğini düşünebilir, iyi bir hal aldığını düşünebilir ya da böyle merhamete geldiğini düşünebilirsiniz. Ama bu kişi demin de dediğim gibi kalp kısmı kapkara. Ne yaparsanız yapın. Eğer evliyse eşiyle böyle tencere kapak, eğer iş yerindeyse yöneticinizle böyle tencere kapak, eğer apartman komşunuzsa, tanıdığınız bir yakınsa arkadaşlar, Allah'a yakın, size uzak olsun. Hiçbir şekilde bu kişinin yokluğu, ayrılığı, sizden uzak olması sizi üzmesin. 7 el yabancıdan size fayda var ama bu kişiden kesinlikle size fayda olmadığını yıldıznamemiz bize belirtiyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum siz yıldızname severler. Eğer bu bir vefatla bağlantılıysa, Şubat ayının 7'si ya da 4'ü ya da Temmuz ayının 2'si 4'ü ya da Nisan ayının 7'si 2'si, eğer burada bir vefat durumu söz konusuysa bu vefat sizi Bu kayıp, bu kişinin hayatınızdan belki bir çekip gitmiş de olabilir. Belki bir evlilikle bağlantılı olabilir. Tam böyle sevgiliydiniz ya da böyle bir evlilik sürecine geldiniz ama olmadı, ters döndü. Kapılarınız, yollarınız ayrıldı. O kişi evlendiyse bir daha asla artık bir arada olamayız diye de düşünüyor olabilirsiniz. Gitti artık bir şekilde, yani bana gelse de zaten hep böyle bir prangayla gelecek deyip böyle, yani belki öyle bir hayatınız, öyle bir karakteri de öldürmüş olabilirsiniz. Selasını okumuş olabilirsiniz tabiri caizse. Ama burada şunu belirtmek istiyorum. Eğer bu gerçekten bir vefat sürecini kapsıyorsa, burada bir ayrılık varsa gerçekten sizi hem psikolojikman hem böyle ruhen, bedenen, fiziken bitirmiş bir şekilde gözüküyor. Ne yaparsanız yapın o kalbinizdeki yanma hissi geçmiyor. Tam unuttum diyorsunuz, normal yaşam sürecine başlıyorsunuz ama hiçbir şekilde eskisi gibi olamıyorsunuz. Hep böyle bir tarafınız cayır cayır yanıyor. Ama bu bir sevgili ise ya da bir yuvanın yıkılması, evliliğin bitmesi ise de arkadaşlar, özellikle evlilik bitiminde de demin de belirttiğim gibi nasıl o kişinin, küs olduğunuz kişinin size dönmesi, size gelmesi sizin yararınıza olmayacak. Eğer bir evlilik bittiyse de bu evlilik ayrılık sürecine girdiyse o kişiden size fayda olmadığını belirtebilirim arkadaşlar. Kendini beğenmiş egolu bir karakter olarak gözüküyor. Yani bu süreçte siz ne yaparsanız yapın, ağzınızda kuş tutsanız da o hep sizin, işte eğer eril izleyenimse, şu an beni bir beyefendi arkadaşım izliyorsa, bayan izleyenim işte yaramazdı, çalışmıyordu, eve bakmıyordu, çocuklarla ilgilenmiyordu diyebilir. Eğer dişil izleyenlerim beni izliyorsa ya da hanımefendi izleyenlerim beni izliyorsa karşı taraf dağınıktı, pasaklıydı, çalışmıyordu, çalışıyordu, eve bakmıyordu, yemekleri kötüydü gibi böyle şimdiden arkanızdan karalamaya başlamış arkadaşlar. Yani düşünün, beyaz bir elbise düşünün. Bu beyaz elbiseye bir leke sürülmüş. Siz bunu ne yaparsanız yapın bu leke çıkmıyor. Yapışmış bir kere. Bu yapılanlar, bu yaşananlar hiçbir şekilde sizden ya da ondan gitmeyeceği için sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir süreç bu durumda sizleri beklemiyor. Yıldıznamemiz diyor ki isminde I, M, K harfleri olan, eğer sizde varsa bu ya da karşı tarafta varsa hayatınıza yeni yeni insanlar çıkabilir, yeni dostluklar, arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Ve bunun dahilinde ya o gitti ama sanki böyle dünya yıkıldı anlamında gelmesin arkadaşlar. Her zaman kendiniz için, şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa yıldıznamemizdeki cümle şu. Her şeri hayır olarak kabul etsin. Her şer size hayır olarak dönsün. Ve bununla bağlantılı olarak da Siz yaşadıklarınızı hayra sayıp yolunuza devam edeceksiniz. Yani oradan kendinize bir deneyim elde etmeniz gerektiğini söylüyor yıldıznamemiz. Yevme tetis semayu biduhanin. Yani siz değerli izleyenlerim, biraz böyle karmaşık, kargaşalı bir süreçten geçmişsiniz. Yoktan var, vardan yok etmişsiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Biraz böyle o yokluğun arkasına sığınırken, varken böyle yokluğun arkasına sığınırken bir sevgi durumu söz olmuş. Yani aslında kendi imkanlarınız, kendi yaşam şartlarınız çok güzelken birisi için bir borca girmiş olabilirsiniz. Elinizdeki maldan, mülkten de olmuş olabilirsiniz. Kaybınız olmuş olabilir bu süreçte. Ama burada böyle sanki hastalıktan değil de sanki birinin keyfi giderleri. Eşiniz olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir, kardeşiniz olabilir. Borç vermişsinizdir, geri de gelmiyor olabilir. Burada böyle bir süreç var ama siz gerçekten şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, özellikle ismi 6 harfli ya da 5 harfli olan izleyenlerim, gerçekten kalbiniz çok güzel. O kadar güzel ki merhamet dolu. Yüreğinizdeki merhamet aslında önünüze çıkıyor. Bazen işleriniz olmuyorsa bilin ki bir zamanı vardır. Ben ev sahibi olamıyorum. Hiçbir zaman ev sahibi olamayacağım. Hiçbir zaman işte sıfır aracım olamayacak. Hiçbir zaman tatile gidemeyeceğim. Borçsuz yaşayamayacağım diye olumsuz cümleleri sürekli üzerinize çekmişsiniz arkadaşlar. Yıldıznamemiz diyor ki hep bir kara bulut var. Hep bu kara bulutun oluşmasına izin veren sizsiniz. Burada yapmanız gereken biraz sakinleşmeniz ve bu sakinleşmeniz doğrultusunda doğru kararlar almanız. Bu zamana kadar hep öfkeyle hareket etmişsiniz. Öfke size hiçbir şey kazandırmamış. Hanzade işte ben hiçbir şekilde öfkeyle hareket etmedim. Hep böyle doğrumla ilerledim deseniz de aslında bu sizin öfke anında aldığınız kararların bir belirtisi olduğunu yıldıznamemiz bize söylüyor. Hayra alamet 3 tane haberiniz var. Ama bir tanesi böyle bir sınavla alakalı olabilir, mülakatla alakalı olabilir, terfiyle alakalı olabilir. Bir yükselme durumu söz konusu. Yani bu Ocak ayında olabilir arkadaşlar ama 11 rakamı var. Ama ben nedense böyle bir Ocak demek istedim. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Yakın süreçler var. Yani böyle bir 3-4 aylık bir süreçte bir maaş artışı, terfi haberi, çünkü bir yer değişikliğinden bahsediyor. Belki bir ev olabilir, ikametgah olabilir, yönetimde, koltukta bir değişiklik olabilir ama bu değişiklik ne olursa olsun sakın üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü yıldıznamemiz Sizin için hayırlı olduğunu belirtiyor. Belki bir ev değişikliğine gidebilirsiniz, semt değişikliğine gidebilirsiniz. İşinizi zorlayabilir, evladınızın okul şartlarını zorlayabilir, mesafe uzaklaşmıştır ya da kira olayı ya da para akışının önüne geçemiyor da olabilirsiniz. Belki böyle bir süreç sizi zorlamış da olabilir. Çünkü bulunduğunuz yer belki okula yakındı, belki işe yakındı. Bir şekilde bir şeylerden tasarruf yapabiliyordunuz. Ama burada yıldıznamemizin belirttiği öyle bir döngü gelecek ki biraz böyle o döngüye alışabilmeniz için biraz böyle harcamalarınız artabilir. Ya da böyle istemediğiniz içeriye girme, yani hesapta olmayan harcamalarınız da söz konusu olabilir. Bunun önüne geçmeniz gerekiyor. Sabretmeniz gerekiyor. Bir ödenmesi gereken bir meblağ varsa da bu zaten bir şekilde ödenecek arkadaşlar. Çünkü diyor ki dörtlü bir süreç içerisinde işleriniz çok güzel yola girecek. Yani çok yakınlaşmışsınız. Aslında çok uzun süreci, çok meşakkatli süreci arkanıza almışsınız. Çok güzel bir sürece de çok az kalmış. Dörtlü bir süreç kalmış. Bu 4 gün olabilir, 4 hafta olabilir. Ama çok yakın olduğunda sizlere belirtebilirim. İsmin içinde Ü, U da olabilir, H, R de olabilir, E, Z harfleri var arkadaşlar. Bu kişiler aslında biraz daha şanslı sürece girmiş. Soy isminizde de isminizde de varsa biraz daha sabretmeniz gerektiğini yıldıznamemiz bize belirtiyor. Şimdi siz yıldızname severler, sizin için bir kere daha açacağım yıldıznamemizi. Genelde yıldıznamenin yorumlarında burçlarla alakalı neden yorum yapmadığımı belirtiyorsunuz. Arkadaşlar zaten burçlarla alakalı yorum yapabilmek için tarih ve tarihin içine girmek gerekiyor. Ben burada yüzeysel baktığım için 20 dakikaya sığdıramıyorum bile, farkındaysanız. 20 dakikaya bile çok hızlı konuşuyorum ki mesela ağırdan konuşsam, ağırdan ilerlesem belki bir saat alacak. Bu da sizi sıkabilir. Biraz böyle sıkılabilirsiniz. Hatta böyle çok hızlı konuşmamın sebebi aslında biraz böyle o 20 dakikaya süreci böyle vipleyip, yani Türkçe ismi, yani böyle sıkıştırılmış bir dosya olarak görün. Yani bir şeyi böyle sıkıştırılmış bir şekilde 20 dakikaya sıkıştırıyorum. Aslında böyle burçlardan yola çıkarak da yorumlayabilirim. Ama ben böyle yüzeysel bir şekilde anlatmak istiyorum. Zaten her gün düzenli olarak videolar paylaşıyorum. 3 kanalın 3'ünü de takip ederseniz, çünkü videolarımız zamansız zamana karşı izleyebileceğiniz bir videolar ve bunun doğrultusunda da o şekilde ilerleyebilirsiniz. <laughs> Mesela mesajları okuduğumu buradan anlayın. Çünkü Orada bir mesajda bunu belirtmişsiniz. Ama burçlar için de ayrıyetten eğer talep varsa bir anket düzenleyelim. Nergis'ciğim buradan sana selam olsun. <laughs> Daimi yazdığın için özellikle şey yaptım. Hasan Akça da var. Daimi böyle yazanların arasında çok isim var ama şu an bilmiyorum nedense bu iki kişinin ismini zikretmek geldi. Selam olsun, beni izleyen, yorum yapan çok böyle daimi aboneler var. Ama şunu belirtmek istiyorum. Oraya bir evet burçlarla ilgili video gelsin istiyorum yazsın. Hayır istemiyorum seçeneğini yapsın. Ben zaten sabitlerim. Orayı arkadaşlar böyle bir çözüm bulun. Ya beğenerek, bir yorumu beğenerek, o yorumu beğenerek oradan yapılması istediğini anlayalım. Eğer oradaki ankete bakalım. Oradaki anket doğrultusunda ya da topluluk kısmında da bu anketi yapabilirim. Önce bugünkü videomuzun altına olsun. Hem bakalım bu araya kadar beni izleyenler bir kimler, onları da bir göreyim. Sonuna kadar izleyenleri bir çözmüş olalım. Orada bir anket yapsın. Nergis olabilir. Diğer daimi abonelerimiz olabilir. Ben sabitlerim o yorumu. Çünkü bugün bir tane de yorum olunca yorumları, bir tane video olunca yorumları takip etmek daha bir kolay oluyor arkadaşlar. 3 kanal olunca 3 kanaldan 500'er mesaj düşünün ki 500'ün altında mesaj hiçbir zaman olmuyor. Hep üstünde oluyor. 1500, 2000'i buluyor mesaj sayısı ve ben her birini teker teker okuyorum, önemsiyorum. Bunu da belirteyim. Orada yazarsanız takibim kolay bugün. Ona göre bir yol izleriz. 12 burcu yine bir 20 dakikaya ya da tek tek 2025'te sizleri neler bekliyor? Ona niyet alarak biraz böyle çizelgelerle gelerek ilerleriz arkadaşlar. Şimdi Ağustos ayı, Eylül ayı sizin için biraz hareketli bir süreç şeklinde ilerlemiş ama ben burada yorumlamak istemedim bu sayfayı. Başka bir sayfaya geçelim. Yine bir nazar, muska kelimesi var. Çok böyle bugün böyle olumsuz geçen cümleleri kullanıp olumsuz bir şekilde videoyu sonlandırmak istemiyorum. Tanıdığınız Adem olabilir, Aden olabilir, Tuğba olabilir. Bu kişi varsa arkadaşlar biraz böyle arkadaş çevresine dikkat etsin. Özellikle Aden'le Tuğba arkadaşımız biraz böyle etrafında yılanlar dönüyor. Şimdi siz değerli izleyenlerim, hayatınızda böyle bazı şeylerin öncesi ve sonrası olmuş ama bu öncesinden ve sonrasından aslında kendinize böyle deneyimler elde etmişsiniz ama öncesine daha hala takılı kalmışsınız. Bundan 3 yıl öncesi olabilir, 3 ay öncesi olabilir, 2023 olabilir. Biraz böyle buradaki yaşadıklarınızın hala etkisindesiniz. Özellikle Balıkla Oğlak Burcu, Kova Burcu izleyenlerim, bu burçlar hemen böyle gözüme çarptı. Biraz daha geçmişe dayalı bir şekilde ilerliyorsunuz. Yengeç de var. Ama burada özellikle isminde A, D, E, N, ben Aden demek geldi, Tuğba demek geldi ama T, U, B, A harfleri olan izleyenlerim de baksın.
Şimdi siz değerli izleyenlerimiz, elimizden geldiğince yıldıznamelerimiz biraz böyle eskiye dayalı. Özellikle kırmızı yıldıznamemi bilen bilir. Oradaki isimler çok çok eskiye dayalı isimler ama tabii günümüz isimlerinde o isimler bulunmadığı için ben o isimlerin içindeki harfleri veriyorum. Diyorum ki bunlar da bir şifre. Biz de bu şifreleri paylaşalım. Bugünkü şifrelerimiz de bu harfler yönündeydi. Elbiselerinize dikkat edin. Ya da yediğiniz, özellikle meyveye, yediğiniz meyveye dikkat edin arkadaşlar. Ya yedirilmişsiniz ya giydirilmişsiniz. Hem elbise hem meyve kelimesi geçiyor. Kendinizin istemediği aslında o enerji olarak size bir şekilde belirtilecek. La havle ve la kuvvete illa billahi aleyhi azim sehlen afiki olan okumamız var diye o duamızı lütfen her gün abartısız okuyun. Yani aslında 1001 defa gün içerisinde okumanız şifalanmanıza sebep olacak ama burada 50 tane okuyun, 20 tane okuyun. O sizi böyle bir şey olarak düşünün arkadaşlar. Yağmur yağınca, şemsiyeyi açınca nasıl yağmuru bedeninize, teninize almıyorsunuz, değmiyor. Bu dua da sizi öyle koruyacak. Nasıl olacak bu koruma doğrultusunda? Diyelim ki size bir kötü enerji, yedirilme olabilir, giydirilme olabilir, değme süreci olabilir. Gelecek, geri dönecek. Yani etkilemeyecek. O yüzden ben her seferinde belirtmiştim. Aslında kimse net ve açık bir şekilde söylemez. Der ki yani çoğunluk ya da yüz yüze olan kısımda da olabilir. Ama sanalda diyebilir. Videomun altında zaten telefon numaramı bırakıyorum. Bana oradan ulaşın. İşlemler doğrultusunda sizleri ferah refa ilerleteceğim diyebilir. Ben burada onu yapmıyorum. Zaten hani çok iyi bir şartta olsanız, mutlu olsanız, huzurlu olsanız, maddi manevi zaten burada arayış içinde olmazsınız. Bir de ben hani maddi olarak ya da manevi olarak kesinlikle hayal satmıyorum, pembe cümleler kurmuyorum. Bunu her seferinde belirtiyorum. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim burada yaptığım tek şey öngörüler ve durugörü hislerimi konuşturmak. Burada bunu da baz alarak dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Her seferinde söylüyorum. Bak annem değilsiniz, <laughs> bacım değilsiniz, kardeşim değilsiniz, hiçbir şeysiniz hayatımda. Ama ben beni izliyorsanız, yorum yapıyorsanız, bir beğeni bile atıyorsanız ya da beğeni yapmayın, yorum yapmayın diyelim ki kanala abone olmayın ama izliyorsunuz bir şekilde. Sesimin kulağınıza ulaşabildiği her yerde buna bir fırsat veriyorsunuz değil mi? Ben de sizlere diyorum ki beni böyle bir kardeşiniz olarak algılayabilirsiniz. Ne bileyim bir yakınınız olarak algılayabilirsiniz.
O duayı muhakkak ama muhakkak okuyun. Zaten sürekli yorum yazan arkadaşlarım yazıyor o duaları. Yine büyük bir ihtimal Nergis yazıyordur. Çünkü sürekli görüyorum yorumlar ileti olarak geldiğinden. Onu muhakkak bol bol okuyun. Bu aralar ihtiyacınız olacak. Özellikle T, U, B, A, D, E, N harfleri olan isimli soy isimli olan izleyenlerim. Beni buraya kadar izleyip vaktinizi ayırdığınız için bu pazar akşamında hepinize ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.